Önümde bir tane gazete haberi var. Sanki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde başka problem yokmuş gibi Çin cevizi ithal edilmiş. Ceviz, ceviz, bildiğimiz ceviz.
Ülkemizde oysa ki ceviz üretimi ne durumda ama verime de bakmak lazım tabii.
Ce, cevizin, kaliteli kültür cevizinin ilk bulucusu olan rahmetli benim arkadaşım ve müdürüm Doktor Gültekin Çelebioğlu'nu hayırla yad ederken içim cız etti. Çin cevizi, Maraş cevizi makyaj, makyajıyla satılıyor. Ya Allah'tan korkar. Şu cevizin ithalatına niçin şey verirsiniz, izin verirsiniz ya? Bir buçuk milyarlık Çin ülkesinin milletini doyurup Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne Maraş cevizi adıyla ithalat yapılıyor. Yani bu ithali, ithalatı yapanlara veya bunlara izin verenlere madalya mı vermek lazım? Kim bunlar ya? Ne yaptıklarının farkındalar mı ya?